Evet, bir soru var, telefon var daha doğrusu. Alo.
Alo, selamünaleyküm hocam. Hayırlı pazarlar. Bir sorum ol.
Hanımefendi, hayırlı pazarlar, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim hocam. Bir sorum olacaktı. Benim rahmetli babamın selası okunmadı.
Buyurunuz.
Covid'den dolayı kaybettik babamı. E, selası okunmadığı için bir sorun olabilir mi? Ben her sela okunduğunda bir rahatsızlık hissediyorum ve üzüntü duyuyorum. Babam da kırk sekiz yaşında kaybettik babamı. Bunun da bir üzüntüsü var. Acaba bir sorun olabilir mi hocam?
Hanımefendi, hiç canınızı sıkmayın. Sala, yani sala Peygamberimiz zamanında zaten olan bu uygulama değildi. Yani uygulama, Peygamberimiz zamanında olan bir uygulama değil derken yanlış bir şeydir demiyorum. Yanlış anlamayın. Yani böyle bir bağlayıcı bir özelliği yok salanın. Sala, gerçi şöyle, e, salayı Peygamber Efendimizin e, efendim e, şu uygulaması salaya bir işarettir deniyor. E, Necaşi vefat ettiğinde Habeş kralı, gizli Müslüman, li, Habeş'in lideri vefat ettiğinde Peygamberimiz e, Taif dönüşündeydi veya e, Huneyn gününün dönüşündeydi. Yolda sala okuttu, sala yani çağrı yaptırdığı insanlara Necaşi'nin ölümünü haber verdiğini ve gıyabında cenaze namazı kıldırdığını biliyoruz. Alimler bunu salaya bir delil saymışlardır. E, bugünkü uygulaması da çok güzel bir gelenektir. Hem Peygamber'e salatü vesselam getiriliyor hem de ölenin adı söyleniyor ve adıyla beraber dua edilmiş oluyor. Ama salanın esas amacı e, mahallede ölen bir tanınmış kişinin, herhangi birinin, tanınmış derken mahallelinin tanıdığı yani. Herkes için, yani sadece tanınmışlar için okunur demiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Yani mahallelinin tanıdığı, e, mahallede oturan biri vefat edince işte mahallede Hatice Hanım vefat etti. Falancanın filancanın annesi, filanca falancanın ninesi, filancanın hanımı mesela deniyor. Mahalleli böylece ölmüş kişiyi hat şey yapıyor, öğrenmiş oluyor. Cenaze namazında da camide bulunuyor. Sala bu niyetle okunur. Okunmaması ölü için bir eksiklik değildir. Onun için üzülmeyin. Ee, bunun günahı yok. E, şartlar müsait olmamıştır. O günlerde problem vardı biliyorsunuz. Covid'in ilk günlerinde bir telaş vardı. Herkese bir sıkıntı vardı. E, o süreçte unutulmuş olabilir. Babanız bundan dolayı bir sıkıntı yaşamaz, bir azap çekmez, bir sorgu olmaz. Size de bundan dolayı bir günah söz konusu değil hanımefendi.